Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sans Universal Battlegrounds oynayacağız. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir adı vardı. Buraya girelim. Evet. Sonuçta Sans Battlegrounds olunca tabi arkadaşlar um, Sans çıkması ne büyük tesadüf. Allah Allah. Evet, Sans olduk. Kemiğimiz var. Kemik atıyoruz. Ee, Gaster Blaster var. Mini Blaster. E, ne yapacağız? Anne nasıl hasar aldım ben? Mavi kemik var. Bir de Quad Blaster diye bir şey var. Ha. Ben hasar alıyorum. Oradan biri bana doğru sıktı büyük ihtimalle. Şöyle bir atalım. Evet, oradan biri bana doğru sıkmış. Gerçekten de. Kemik atalım. Giant Blaster atalım. Ama adam ölmüyor. Şunu atalım. Bu ne? Ha. Canı fulluyor. Hepsini kullandım. Bunu atalım. Bunu atalım. Yok, işlemiyor. İşlemiyor. Kaçalım. Niye işlemiyor mu? Bunu vura... Aa. Aa, bu buymuş. Bana kimse vurmuyormuş. Ben bundan hasar alıyor muyum ama? Blue Bomb falan atıyorum ama hiç bir işe yaramıyor. Nasıl bir oyuna girdik biz? Snowdin'e hoş geldin. Shop var. Bir de inn var. E onlar bana sıkıyor, ben sıkamıyorum onlara. Böyle şey olmaz olsun. Ha. Ha. Sıkamazsın. Oh, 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 oh. Blue Bomb. Squid Master. Oo, ben sıkamıyorum ama. Ben sıkamıyorum ama. Bayağı büyük bir şey attı. Adama işlemedi bile. Ya bunlar nasıl bir şey ya? Ya oynamadan oyunu işte şey seçmeyeceksin be arkadaşım. on sekiz canım var ve oyunda yapılacak hiçbir şey yok.
Öldüm. Nasıl öldüm? Ama yüz, yüz bir şeyim var. yüz kalbim var. yüz aşkım var. Ne bu ne? Kemik atıyoruz arkadaşlar ama kemik bir şey vurmuyor yani. Hiçbir işe yaramıyor. Adamlara vuramıyorum ama adamlar bana vurabiliyor. Yani bu oyun... Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Şaka yapıyorum tabii ki de. Öğreneceğim nasıl olduğunu. Blaster atıyorum. Ben kendime hasar veriyorum ya. Ne yapıyorum ben? Bak, hasar alıyorum aynen. Giant Blaster. Heh. Vurdum sonunda birine hasar. Vuramamışım ya. Ben başlarım. Gaster Blaster. Blue Bomb. Allahu Ekber. Tek yedim. Ya bu ne ya? <laughs> Ya tek yedim ya. Tek yedim ya. Giant Blaster. Gaster Blaster. Squad Blaster. Oh, ah. Arada durdum. Evet. Giant Blaster. Boom. Kendimizi, kendimizi mi öldürmeye çalışacağız acaba? Ölmüyorum diğerlerinden çünkü. Bu oyundaki amaçtan en ufak bir şey anlamadım. Bu oyundaki amacımız ne? Herkes niye bir mesela? Ne oldu? Game Pass'miş bunlar. E, Sans olduk. Aa, yeni oyun mu var? Allah Allah. Arkadaşlar benden limonata almak ister misiniz? Sans limonataları eğer yaşa uygundur. Kemik, kemiğimizi içmek isterseniz kemiğimiz de vardır arkadaşlar. Aşağısı kızgın lav gibi dur.
Şurada bir şey var. Kendime nasıl hasar verdim ben ya? Gaster Blaster attım. Kendime hasar verdim. Giant Blaster attım. Bak bunda kendime hasar vermedi. Aa. Blue, Blue'yu da attım, kendime hasar vermedim. Bir daha Giant Blaster atalım. Şöyle geçince hasar yiyoruz ama. Aa, şurada bana mı sıkıyor? Oo, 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 abicim, abicim, abicim. Yanlış kullanıyorsun ama sen. Ben sen, ben bile senden daha iyi oynuyorum. Aşağı ne? Ne? Vay! Hop, öldüm sandın değil mi? Ama ben aşağıdan geliyordum. Ama gelemiyordum. Heh. Gelmiştim. Ta ki gelene kadar. Boom. Ya ben hasar yiyorum, onlar almıyor. Sans Battlegrounds'u Battlegrounds hiç yani arkadaşlar yapılacak bir şey yok, o yüzden yani en azından sekiz yani on dakika falan yapalım. Yani normal bir video zamanında olsun ama yapılacak çok bir şey bulamadım yani oyunda. Ama sekiz dakikada geçirmişiz. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani Sans Battlegrounds'ta ben e, en azından yani bir Steve'i görmek isterdim. Minecraft Steve'i. Yani <laughs> olabilirdi arkadaşlar. Niye olmasın? Hop. Kendi şeyimden hasar yiyorum. Kendimizi mi öldürmeye çalışıyoruz acaba? Giant Blaster koydum. Hop. Vur bana. Tam kafamdan vuruyorum kendime. Kemik attım. Giant Blaster attım bir tane daha. Evet. Çok güzel. Quad Quad Blaster attım. Evet, gördüğünüz gibi öldürüyorum kendimi. Şöyle kullan. Bana sıkıyor. Evet. Ama hasar almıyorum.
Hop şak. Arkadaşlar arada kaldık. Dörtlünün arasında kaldık. Gaster Blaster. Yine atalım. Anlamadım. Giant Blaster atalım. Ama değmiyorum. Giant Blaster atabiliyorum aslında her yere. Şöyle Giant Blaster bitiyor ya. Bitti. Bir daha atıyorum. İşte böyle bir mantığı var. Mükemmel. Kemik attım. Bir daha kemik attım. Bir daha kemik attım. Kendime Quad Blaster. Giant Blaster. Kemik. Yani yapılacak pek bir şey yok. on dakikayı bir saniyelerle açtık. Evet arkadaşlar, sans olarak veda edelim bu videoya da. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.